Bu seferki konuşmacımız Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Kültür Sanat Sekreteri, yani merkezden bir dostumuz geliyor. Sayın Erdal Yıldırım'ı mikrofona çağırıyorum.
Sevgili dostlar, değerli siyasi parti temsilcileri, Demokratik Kitle Örgütü, Sivil Toplum Örgütü yöneticileri, meslek örgütü temsilcileri ve siz sayın çok değerli canlarımız, dostlarımız, hepiniz Bursa'ya kazandırılan bu kültür merkezi ve cemevi için yapılan, düzenlenen törene geldiğiniz için, destek verdiğiniz için, omuz verdiğiniz için hepinize genel merkezim adına, genel başkanım ve genel merkez yöneticilerim adına, Türkiye'nin değişik şehirlerinde yayılmış 47 şube yöneticileri ve Pir Sultan gönüldaşları adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Özellikle bu mekanı Bursa'da, Yeşil Bursa'da çok özverili bir çalışma sonucu sizlerin destek ve katkılarıyla Bursa'ya, Alevi canlara, Alevi Bektaşi öğretisine, kültürüne kazandıran şube yöneticilerine de ayrıca huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Onları alkışlayalım lütfen. Sevgili dostlar, kültür merkezleri ve cemevleri kültürümüzü, inancımızı yaşamak ve yaşatmak, gelecek kuşaklara aktarmak, çocuklarımıza öğretebilmek için birer mevzidir. Öyle bir mevzidir ki sadece Alevi inancının yaşatılması, gelecek kuşaklara aktarılması için değil, aynı zamanda ülkede sürdürülen demokrasi, insan hakları, laiklik mücadelesi için de bir mevzidir. Bu mevzileri göz bebeklerimiz gibi korumalıyız sevgili dostlar. Bugüne kadar yaptığınız bu emekler bundan sonra artarak devam etmelidir. Emeği geçen herkesi pirin huzurunda yerini bulmasını diliyorum. Destek ve katkılarınızı bundan sonra da sürdüreceğinize inanıyorum. Canlar, aslında sevgili başkan ülkemizle ilgili, ülke coğrafyamızla ilgili birçok konuyu, hatta bütün konuları anlattı. Ben daha fazla zamanınızı almayacağım. Genel Merkez Yönetimimin Genel Başkanı ve diğerlerinin bugün Ankara'da Alevi Bektaşi Federasyonu'nun kongresinde kongremiz var. Tarih denk düştü istemediğimiz bir halde. O yüzden kongredeler, o yüzden buraya katılamadılar. Yoksa çok daha görkemli ve kalabalık katılacaktık. Ancak kongrede oldukları için.
Ülkemiz çok tehlikeli bir süreçten geçiyor sevgili dostlar. Belki de Cumhuriyet tarihinin en tehlikeli süreçlerinden bir tanesinden geçiyor. Ülkemizde barışı pekiştirmeliyiz. Toplumsal barışı mutlaka ve mutlaka olmazsa olmaz sağlamalıyız. Ülkemiz son yıllarda başkanın da anlattığı gibi Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde, yani ülkeyi, Orta Doğu'yu, hatta Türkiye Cumhuriyetlere varan bir coğrafyayı yeniden bir paylaşım savaşının içerisine çekmek, onu yeniden üleştirmek isteyen emperyalistlerin çok büyük bir oyunuyla karşı karşıya bulunmakta. Sadece bunun içinde kan ve gözyaşı üzerine bir politikalar silsilesi uygulanmaya çalışılmakta ülkemizde. Sonucu sadece kan ve gözyaşı olan hiçbir politika bugüne kadar barışı sağlayamamıştır, bundan sonra da sağlayamayacaktır. Irak'a saldırı için tezkerelerin hazırlandığı bu dönemde, saldırı hazırlıklarının olduğu bu dönemde daha önce 24 kez denenen operasyonların başarıya ulaşmadığını bizler değil, daha önceki bu operasyonların kararlarını veren, emirlerini veren, bizzat katılan yetkililer kendileri dile getirmektedirler. Öncelikle bu ülkede toplumsal barış için silahlar susmalıdır sevgili canlar. Gün emperyalizme hizmet etme günü değildir. Ülkemizde bir Kürt-Türk çatışması yaşatılması için emperyalistler el birliğiyle uğraşmaktadırlar. Bu ülkenin 70 küsur milyonu el birliğiyle bu çatışmaya hayır diyecektir. Hayır diyecektir dostlar. Alkışlarımızla bunları duyuralım onlara. Öyle bir alkışlayalım ki emperyalist oyunları boşa çıkartalım. Öyle bir alkışlayalım ki bu oyunları oynamak isteyenler duysunlar. Nerede olurlarsa olsunlar. Kesinlikle bu oyuna karşı tüm kişi, kurum ve kuruluşlarımız çok uyanık olmalı ve bu oyun boşa çıkartılmalıdır.